Sefercan'la Adanalılara soruyoruz. Bölüm iki. Zengin ama zevksiz olmak mı, fakir ama karizmatik olmak mı dayı?
Fakir olmak daha iyidir.
Merhaba. Zengin ama zevksiz olmak mı, fakir ama karizmatik olmak mı?
Haydi bakayım. <laughs> Düzgün olmak ya. Düzgün yaşamak.
Değil mi? Dürüst olmak.
Düz, evet en iyisi o.
<laughs> Tamam, teşekkür ederiz.
Her koşul.
Valla zengin olmak daha iyi.
Fakir olmak daha iyidir.
Fakir olup karizmatik olmak da ne, neye yarayacak ki?
Kendini kaybedersin.
Zengin adam kendini kayıp mı eder?
Kaybeder.
Parasız hiçbir şey olmaz.
Zengin adamın da rahatlığı ayrı ya dayı.
Bir de ona sor.
Para olacak ki yaşayacaksın. Parasız hayatta karizma neye yarayacak ki parasız?
Doğru.
Hiçbir şeye yaramaz.
Bir de ona sor.
Karizma ekmek getirmez.
Ya ekmek getirmez.
Zengin bulursam sorarım.
Zengin bulsam sor.
Tamam.
Gariban kalak biz de böyle kalak. Huzurlu ola daha iyi olur.
Tamam dayı. Tamam.
Hadi Allah'a emanet olun.
Sağ ol dayı.
Cebinde para olmadığı zaman bir kafeye oturamazsın, bir şey içemezsin. O açıdan paran olmalı. Bu dünyada yaşamak için paran olmalı. Paran olduğu müddetçe mutlusun.
Zengin ama zevksiz olmak mı? Fakir ama karizmatik olmak mı abi? Selamünaleyküm abi, afiyet olsun.
Sağ olun.
Zengin olup zevksiz olmak mı? Fakir olup karizmatik olmak mı? Tercihiniz hangisi olurdu abi?
İlk söylediğin zengin olmak.
Selamünaleyküm. Abi zengin olup zevksiz olmayı mı tercih edersin? Fakir olup karizmatik olmayı mı?
Vallahi abi. Fakir olup karizmatik olmayı tercih ederim. Öyle yani.
Tamam abi, teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağ ol abi.
Fakir olsun.
Merhabalar.
Zengin olup zevksiz olmak mı? Fakir olup karizmatik olmak mı?
Fakir olup karizmatik olmak daha iyidir. Önemli olan keyif alabilmek hayatta.
Misali aktı ömrüm, ben ne sevgiler gördüm, bir alev gibi yan.